Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. L G televizyonlarımızda yeni güncellemeden sonra e, oluşan arayüzden bahsedeceğiz. Eski arayüze dönme yöntemini sizlerle beraber paylaşacağız. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim, destek amaçlı. Sizlerden ricam budur. Şimdi e, menümüzün sonuna gelelim. Menümüzün sonuna geldikten sonra burada, şurada bu bölümde en sonda uygulama listesini düzenle seçeneği var. Buna tıkladıktan sonra böyle bir ekran geliyor karşımıza. Uygulama listesini düzenle ekranı. Buradan bizim şu şuradaki menülerde, sekmelerde bir işimiz yok. En üstte üç nokta işareti mevcut. Buna tıklıyoruz. Ana sayfa ayarları diyoruz. Ana sayfa ayarlarına geldikten sonra ana sayfa teması. Ana sayfa temasına geldikten sonra ise basitleştirilmiş ana sayfa diyoruz. Yeni ana sayfa, yeni güncellemeyi basitleştirilmiş ana sayfada eski sürümdeki arayüzümüzü temsil ediyor. Basitleştirilmiş ana sayfayı seçelim. Geri dönelim arkadaşlar. Bundan sonra menü tuşuna bastıktan sonra artık eski güncellemeden önceki arayüzümüz bu şekilde bizlerle birlikte oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür kalın.